Değerli misafirler, kıymetli arkadaşlar. Bugün burada tarihin derin izlerinin her bir taşa sirayet ettiği, Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bizler Genç Diplomasi Derneği temsilcileri olarak dünyanın daha adil, daha yaşanılır ve daha insanca bir yer olması amacıyla yola çıktık. Bugün burada bir araya gelen yüzlerce genç bize şunu göstermekte. Gelecek ancak bir olduğumuz ölçüde aydınlık olacaktır. Umudu, adalet arayışını ve insanlık onurunu birlikte savunursak hiçbir karanlık kalıcı olamaz. İşte bu inançla, bu kararlılıkla mazlum coğrafyalar hakkında konuşmaktan da asla vazgeçmemeliyiz. Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki zulme karşı sesimizi yükseltmek inancımızın en somut tezahürüdür. Çünkü biz biliyoruz ki ümmetin onurunu savunmak, geleceği savunmaktır. İnanıyoruz ki samimi niyetle, ortak ideallerle, kardeşlik ruhuyla birleşmiş gençlik, yalnızca bir ülkenin değil, bütün dünyanın kaderini değiştirebilir. Zulüm, baskı ve dayatmaların sembolü Yassıada, bugün biz gençlere ev sahipliği yapan demokrasi ve özgürlükler adası olduysa, içinde yaşadığımız dünyaya umut ile bakabiliriz demektir. Bir kez daha katılımınız için teşekkürlerimi sunuyor. Bu dört günün sizler için faydalı geçmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.